Toca Boca ailesi bölüm dört. Kuzenlerim geliyor. İyi seyirler. Ay canım, çocuklara söylemeyi unuttuk. Bugün kuzenleri geliyor. Evet haklısın, bugün kuzenleri geliyor. Bence söyleyelim. Sen söylesene, benim bir hemen banyoda işim var. Tamam. Çocuklar, hadi tableti bırakın. Niye baba, daha tam kazanacaktık oyunu. O zaman ben alırım elinizden. Sahi ne oldu baba? Niye bizi böyle uyardın? Çocuklar, bugün kuzen, kuzeniniz geliyor. Üf ya, o kızı hiç sevmiyorum. O kaç yıl önceydi ama belki şimdi biraz daha iyi davranır size. Vallahi bilmiyorum baba. Bizde falan kalmayacaklar değil mi? Yok, kalmayacaklar. Tamam, birazdan gelirlermiş. Anneniz de banyonuza bekliyoruz onu. Hoş geldiniz deyin. Tamam. Tamam. Ne oldu anne? Niye banyoya gittin? Çocuklar vallahi ben makyajımı yaptım güzel karşılayalım diye. En son evden kovduğunuz resmen. Yani güzel duralım. Kesin nasıl gıcıklıklar yapacak şimdi. Yeni evimizde gıcıklık yaparsa direkt annemize söyleyeceğiz demiştik. Evet. Hoş geldiniz. Ay hoş bulduk canım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yeni evimiz nasıl? Ay canım vallahi çok güzelmiş. Güle güle oturun. Aa, birazcık büyüdü mü Elif? Evet, Elif çok büyüdü. Kaç yaşında? Altı. Altı yaşında. Ee, tamam. Bir de büyüdü diyor. Alt, alt üstü altı yaşında. Ama ama abla bizim yaşımız da küçük. Evet. Hadi çocuklar siz oynayın. E, kaç yıl önceki gibi ka- kavga etmeyin. Tamam anne. Odanız nerede? Ağzını yaydırma, midem bulanıyor. Odanız nerede dedim. Yan bak gel. Bu bizim odamız. Bunlar ne, oyuncak telefon mu? Yo, gerçek telefon, bakabilirsin ama kırma. Aa, elimden düştü yanlışlıkla. Kesin elinden düşmüştür ya. <laughs> Sen ne gıcık kızsın, gene gıcıklık yaptın. Yeter artık, bu kadar yetti, ver telefonumu. Kardeşim üzülme. Yenisini alacağız sana, söz. Anne, anne.
Ne oldu kızım? Niye kardeşini ağlıyor? Anne, bu Elif, adı Elif'ti sanırım. O kız e, kardeşimin telefonuna bakmak istedi, yere attı. Kırıldı bak. Ve çok kötü olmuş. Kızım ne yaptığını zannediyorsun? Yo anne, ben öyle bir şey yapmadım. Kendisi telefonu yere attı. Kızım böyle yalan mı söylemek olur? Anne yemin ederiz yalan söylemiyoruz. Hadi kardeşim ağlama. Çocuklar sizi kontrol edeceğim. Şu an değil. Muhabbetimiz bitsin öyle. Bir, bir daha bir şey yap. Öyle bir şey yapacağım ki. Ne yapacaksın? Bebek gibi ağlayıp kuduracak mısın? Ya sen ne gıcık kızsın ya? Senin tabletin bile yok. Telefonun bile yok. Tablet kalemimiz de var bizim bak. Kanalımız da var. <laughs> Benim. Ay. Bir de ağlama numarası yapıyor. Şimdi anneni çağıracak, bizi suçlayacak. Kesin bulursun. Ben yatağıma gidiyorum. Hmm. Üst kata bakalım mı? Olur. Ben de sizi aşağıda bekleyeyim. Ben sana ne yaptım? Niye bana böyle davranıyorsun? Anne yemin ederim beni ranzanın merdiveninden itti. <laughs> Çok canım acıyor. Gel bakalım oğlum. Çocuklar kavga etmeyin. Bakın bir daha ben bu odaya gelmeyeceğim. Bu son gelişimde. Bir yıl önce de, yani bir yıl önce değil de bir iki yıl, üç yıl önce de geldiğinizde böyle yapıyorsunuz hep. Yeter artık. Vallahi teyze ben bir şey yapmadım ya. Umurumda değil. Anneme niye teyze diyorsun? Annem yaşlı mı duruyor? Evet duruyor. Senin annenden daha genç mi? Senin annen kaç yaşında? Bıktım senden ya. Benim annem otuz değil kırk bir yaşında. Benimki de otuz üç yaşında zorla. Zaten odanıza da meraklı değilim. Odanız çok çirkinmiş. He kesin. Benim odam buradan daha büyük. Ne yapalım? Yeah, bıktım. Hadi gel banyomuza bakalım. Burası da bizim banyomuz. Banyonuz. Burayı kim yaptı böyle? Bunlar sizin bornozlarınız mı? Annem babamızın bornozları. Karışmaz mısın? İki tane lavabonuz mu var? Evde su yetmiyor herhalde. Sus ya, sana ne? Sen modern bir şey bilmezsin. Kardeşim tamam. Kavga yapmayalım.
Burası da oturma odası. Burayı biliyorsun zaten. Burası bizim yeni evimiz. Neyse ya iyi. Anne, anne. Efendim oğlum. Sizin odanızda gösterebilir miyiz? Olur. Ay rahatsızlık olur mu ya odanızı gösterse? Olmaz olmaz. Ay, baba tutma beni. Burası da annemin babamızın odası. Hmm. Senin saçın çok çirkin. Boyamışsın. Kırmızı yaptım. Böyle öyle ya. Sen bize diyordun ya biraz da biz sana diyelim. Ya sen siz ne kötüsünüz ya. Asıl sen kötüsün. Anne babanızın da odasını beğenmedim. Ay beğenmezsen beğenme. Bak Stanley sulukları da var. Wow ne güzelmiş. Ay ne diyorum ben ya. Neyse çok çirkinmiş. Ay sen de çok bir bebesin ya. Bizim de yaşımız küçük ama seninki daha küçük, altı yaşında. <laughs> Bir sen de küçük bir çocuksun. Ağlama numarası yapıyor hala. Bak bunlar da bizim köpeklerimiz. Bırak köpeğimizi, elim, elim, eline alamazsın köpeğimi. Yo, çok da güzel derim. Anneme söyleyeceğiz. Anne, baba bunlar bizim köpeklerimizi elimizden alıyor bu. Tamam çocuklar, köpeğinizi bırakın. Böyle evimiz. Evimizi beğendin mi? Beğendim işte. Heh. Çocuklar. Efendim anne, efendim anne. Biz restoran gibi bir yere gideceğiz. Siz evde mi kalacaksınız yoksa geliyor musunuz? Geliyoruz anne, hemen geliyoruz. Evet. Tamam. Gel kızım. Ay çocuk bölümüne soktu. Diğerleri nerede kaldı? Geldik. Üç kişi sığıyor muyuz? Sığıyoruz. Bırak bebeği. Bir de buraya oturayım. Ya. Çocuklar siz bir şey yiyecek misiniz? Yok anne yemeyeceğiz, siz yiyin. Ne alalım? Bilmiyorum. Ortaya bir turta falan alalım bence. Olur. Tamam ben sipariş ediyorum. Yok yok gerek yok, ben sipariş ederim.
Burada çalışan yok mu? Alo. Pardon, çalışan benim, evet. Bir tane çilekli ee, şey alacağız. Neydi adı? Bunun konuşması ne kaba ya. Turta alacağım. Fiyatı kaç lira? Fiyatı efendim doksan lira. Al. Aldım turtayı. Senin konuşmanda bir sorun mu oldu? Yok ya, yok. Ya Rabbim. Tabak nerede? Hii, burada. Yere düştü zannettim. O yüzden iyi dedin ha? Evet. Bırak anne beni ya. Ha. Bari burada gıcıklık çıkarma. Tamam ya. Altı üstü burada oyun oynayacağız. Ne oynayalım? Kutu kutu pense. Olur. Kut. Ama hareket etmeyelim. Tamam. Benim başım döndü çünkü. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Arkadaşım Ezgi arkasını dönse. Döndüm. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Arkadaşım Aydın arkasını dönse. Senin adın ne komik ya. Aydın diye ad mı olurmuş? Ya sana ne ya? Aydın diye il var. İl var yani, konuşamadım. Benim adım Aydın. Senin adın da Elif. İyi. Çay çoroz adı gibi. Ne alaka şimdi ya? Ne dediğimi bilmiyorum, neyse. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Arkadaşım Elif arkasını dönse. Tamam, ben sıkıldım. Başka bir şey oynayalım. Ne oynayalım bilmiyorum. Ama ben sizle oynamak istemiyorum. Oynamazsan oynama. Biz de ikimiz oynarız. İyi bak, baba çağırıp sizin birinizi sokarım. Çocuğum ne yapıyorsun? Durumlar ne yapıyor? Çocuğum ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Anne kötü kelime kullanma, biz daha küçüğüz. Neyse, asla öyle bir şey yapamazsın. Yapsaydım buradan kovulacaktık. Ne oldu? Ya bıçağı eline almış saldırmaya çalışıyor. Kız senin çocukta bir sorun mu var? Olabilir vallahi, bilmiyorum. Hı. Saçın karışmış. Benim hep saçım öyle. Hiç çok komik. Ben pasta isteyeceğim, anneme söylüyorum. Anne, baba. Efendim kızım, efendim kızım. Ben pasta istiyorum. Şurada çikolatalı var. Para verin de alacağım. Dur kaç lira söyleyeyim. Abi, efendim şuradaki pasta kaç lira? yetmiş lira. Aa, ucuzmuş. yetmiş lira anne. Al kızım, tamam. Al abi.
Yuh, ne çabuk yedim, bana kalmadı. Al, elimde kırıntısı var, onu ye. İ iğrenç. Dur. Ben de buradaki pastayı yerim. Abi bu kaç lira? He, o mu? O çok ucuz, yirmi beş lira. Al. Ama bana pasta kalmadı. O zaman paran varsa al, bize ne ya? Allah Allah. Çocuklar tamam, eve gidiyoruz. Yeter ya. Burada bile kavga ediyorsunuz. Kaç yılı geçti hala. Çocuk bölümüne girdik neyse. Ay, hadi muhabbet edelim. Odanızda, odanızda oynayın çocuklar. Çok ses çıkarıyorsunuz. Tamam baba. Video çekelim mi? Oloy. Do telefonum çalıyor. Alo kanka. Bize mi gelmek istiyorsun? Ya bize şu an kuzenim var. Gelemezsin. Başka bir gün. Tamam. Ne oldu? Okul arkadaşım aradı. Hmm. Bitiş. Video bitiyor. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.